Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem hocalarım, kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle meclisimizi mübarek eylesin. Kardeşlerim, koca bir seneyi geride bıraktık. İsrail'in Gazze'yi bombaladığı, çocukların bedenlerinin çuvallarla babası tarafından taşındığı koca bir yılı geride bıraktık. Ama ancak kitaplardan hayatlarını okuduğumuz büyük kahramanlıkları bizzat müşahede ettik. Allah Azze ve Celle kardeşlerimizin ayaklarını hak üzere daim eylesin. Ebu Ubeyde ruhunu bütün dünyaya Rabbim ihsan eylesin kardeşlerim. Bütün insanlığın görevi vardır. Bir talebe olarak okula, medreseye gitmek zorundayız muhterem kardeşlerim. Eğer medreseye, okula gitmezsek en büyük tepkiyi en sevdiklerimizden alırız. Annemiz, babamız tepki koyar. Öğretmen okuluna gitmek zorundadır. Doktor hastasına bakmak zorunda, mühendis haritasını çizmek zorundadır. Amir memurunu idare etmesini bilecek devlet başkanları tebaasını kontrol edip adaleti sağlamak zorundadır kardeşlerim. Bütün insanlığın bir görevi var. Müslümanların görevine sadakati evleviyetle boyunlarının borcudur. Ferdi görevlerimizin yanında kardeşlerim, belki bugün genel mesaili de değerlendirdiğimizde bir Müslümanın en büyük görevlerinden bir tanesi Duribet aleyhimuz zilletu eynema sukifu diye haber buyurulan Allah Azze ve Celle'nin biz kullarına inzal buyurduğu Kur'an'ında haber verdiği bu lanetli kavmi tanımak olacaktır. Büyük masraflar yapılıyor. Belki bir senedir binlerce konferanslar, numayişler, gösteriler düzenlendi kardeşlerim. Allah rızası için. Buradan evlerimize dönünce herkes buradaki muhterem kıymetli hocalarımızdan en azından birkaç cümle, birkaç satır bir şeyler götürsün. Defaatle konuşulur. Konuşmak çok kolay. Buraya çıkıp herkes konuşabilir. Bir şeyler söyleyebiliriz. Ama Allah rızası için biz Müslümanlar olarak artık görevlerimizi yapmanın şuurunda olalım. Yahudinin tarihini burada size arz etmem mümkün değildir. Ama onlarda kutsal mabet dönemlerine bakın.
Orta Çağ dönemine bakın kardeşlerim ki onlar Altın Çağ dönemi derler. Modern dönem dedikleri dönmeler dönemine bakın, Sabatay Sevi dönemlerine. Altın Çağ dedikleri döneminde İslam'la ne zaman mülaki oldularsa hayatlarında hiçbir zaman öyle bir refah görmediler. Zaten hayatlarında refah yok. Hayatlarında saadet yok kardeşlerim. Bu Yahudiler Endülüs Emevi devletinden sonra Selçuklularda da Osmanlılarda da o kadar fazla Allah Azze ve Celle'nin Müslümanlara vermiş olduğu ahlaktan istifade ettiler ki bunlar devleti olunca da devletsiz kalınca da millet olarak bir arada bulunsalar da bulunmasalar da bir çocuk olarak ya da büyük olarak fark etmez. Zengin olsun fakir olsun bunlar bulundukları yerlerde fitne merkezleri olmuştur kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Hakim'de لَتَجِدَنَّ اَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا buyuruyor. Müslümanlara, müminlere en müteşeddit düşmanı Yahudileri görürsünüz. O Yahudileri eğer tanımazsanız düşmanını tanımayan perişan olmaya mahkumdur kardeşlerim. Ferasetle, fetanetle meseleleri kavramayanlar mutlaka ama mutlaka ihanete uğramaya mahkum olacaktır kardeşlerim. Allah için her bir kardeşimiz üzerimize düşen vazifelerimizi yapalım. Yahudi'yi tanımak bugün en büyük görevlerimizden birisidir. Zira yakın zamanda kuş bakışı hesapladığımız o İsrail'in Türkiye sınırına çok az kaldı. 1948'de tarih boyunca 2000 yıldır devleti olmayan bu melun millet 1948'de birçoğumuzun belki babası dedesi yaşında ya da burada öyle 70 yaşında insanlar, büyüklerimiz, dedelerimiz, babalarımız vardır. Kardeşlerim, bir devlet 100 yaşında bile temellerini atmaktan aciz kalır. Bu adamlar 70 yaşında bir devlet kurdular ki 2 milyar Müslümana kan kusturuyorlar. Bu kan kusturmaların mukabilinde de 2 milyar Müslüman hala da onların gönüllü ya da gönülsüz işbirlikçisi olmuş durumda. Eğer Müslümanları bu hususta uyandırmazsak, ferdi görevlerimizi mühendis bir bomba, bir İHA, bir SİHA yaparken Yahudi'yi düşünerek yapmazsa, eğer bir hoca, bir davetçi Yahudi'ye anlatmazsa bulunduğu ortamlarda, eğer bir doktor bu anlamda çalışmalar yaparken Yahudinin, emperyalizmanın, Siyonizmanın bugün kasıp kavurduğu tıp alanına müdahale edecek çalışmalar, bu niyetle çalışmalar yapmazsa, kardeşlerim şu anda girdikleri yerden kuş bakışı 287 kilometre kaldı. Bir hafta önce böyleydi. Belki de 280'e düşmüştür. Arabayla gelinse 3 saat sonra buradalar kardeşlerim.
Eğer bizler veddet taifetun min ehlil kitabi lev yudillunekum bu ayetleri anlamazsak, sizin en büyük düşmanınız Yahudilerdir diyen Allah Azze ve Celle'yi dinlemezsek, bu Kur'an-ı Hakim'e gönül vermezsek, Hamza gibi radıyallahu anh meydanlara çıkmazsak kardeşlerim, bu kanı durduramayacağız. İçimizden çürütecekler. Emin olun bugün sınıra da gelseler bize belki saldıramayacaklar. Fakat içten çürütmeden o saldırıyı hiçbirimiz görmeyeceğiz kardeşlerim. İçten çürütmek nasıl olur? Bizim ciğerlerimizi, bizim bütün bir iç organlarımızı çürütecekler ve biz kendiliğinden yere düşeceğiz. Bu anlamda pozitivizme bakın kardeşlerim. Emile Durkheim diye bir Yahudidir. Feminizme bakın kardeşlerim. Judy Butler denen bir kadındır. Bunlarla üzerimize geliyorlar. İslam kadını, Müslümanlar, Müslümanların kızları artık giyimlerine, kuşamlarına dikkat etmez oldular. Allah Azze ve Celle'nin muradına göre değil de gidip bir Yahudinin bilerek ya da bilmeyerek onun muradına göre giyinir oldular. Bir gence bakıyorsunuz, İmam Hatip okuyor ama laboratuvar hakikatiyle görmeden Allah Azze ve Celle'ye inanmam diyebiliyor. Belki sayıları çok fazla değil ama kardeşlerim, Yahudi buradan gelecek bize. Eğer biz İHA SİHA yaparken, eğer biz büyük mühendisler yetiştirip büyük doktorlar yetiştirirken, eğer arka planda böyle kahramanlar yetiştirmezsek, bu Yahudinin manevi silahlarını durduracak kahramanlar yetiştirmezsek, emin olun kardeşlerim, sınırımıza dayandığı zaman çarpışacak ordu bulamayacaklar ve sınırımızı teslim alacaklar. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den 6 yıl sonra Kudüs'ün anahtarlarını bizzat gidip teslim aldı. O ruhu kuşandığımız zaman Rabbim Siyonizma sınıra bile dayansa karşısında öyle Müslümanlar çıkaracak ki o zaman o Müslümanlarla Rabbim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu hadis-i şerif hocalarımız işaret edecektir kardeşlerim. La tuqatilul la tekumus sa'a hatta yuqatilel muslimunel yahud. Müslümanlar Yahudilerle çarpışmadan bu kıyamet kopmayacak buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Biz demek ki bu Yahudi ile mutlaka karşılaşacağız. Hadis kitaplarına bakın kardeşlerim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dediklerinden olmayan hiçbir şey yok. Söylediklerinden olmayanlar mutlaka olacaktır. Müminler olarak buna inancımız tamdır. Eğer bunlarla karşılaşınca biz bu hakiki imanı kuşanabilirsek Allah Azze ve Celle bize ihsan edecek Yahudi tepelemeyi. Onlar bizimle karşılaştığı zaman, yani hakiki müminlerle karşılaştığı zaman kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Buyuruyor ki Yekulul haceru ve şeceru, yani her şey konuşacak. Taşlar da konuşacak, ağaçlar da konuşacak, belki gökteki kuşlar konuşacak. Diyecekler ki taal ya muslim halfi yahudiyun, gel de arkamda çocuk katili var, gel de arkamda Gazze'de çocukların bedenini parçalayıp onları şehit eden, o anneleri gözü yaşlı bir şekilde çocuklarını kabre koyup da sonra annelerin namusuna göz diken hainler var, melun bir millet var. Taal faktulhu diyecek kardeşlerim. Hitabı ya muslimu ya Abdallahi şeklinde olacak. Eğer bizler Müslüman kalırsak, eğer bizler Siyonizmaya değil, emperyalizmaya değil de Allah Azze ve Celle'ye teslim olursak kardeşlerim, o halde o taşlar, o ağaçlar bize konuşacak. Ama Müslümanlara bakıyoruz. Gazze bizim davamız değil, Kudüs bizim davamız değil diye biliyorlar. Aleyhisselatu vesselam Efendimiz o taşlar konuşunca ya Arabu, ya Kürdü, ya Türkü diyecek diye bir şey söylemedi kardeşlerim. Buyurdu ki Müslümana seslenecek, Müslümana diyecek ki gel ey Müslüman, gel mutlaka bu arkamdaki Yahudi'yi öldürmelisin. Bırakın hayvanatı, bırakın nebatatı. Biz cemadat olarak taşlar, biz cemadat olarak ağaçlar, nebatat olarak ağaçlar, onlar bile bıktık diyecekler kardeşlerim. Bu melun kavmi Müslümanlardan başkası tepeleyemeyecekse o zaman o güne hazırlıklı olmak zorundayız kardeşlerim. Bugün geliyorlar 1948'de dediğim gibi 70 yaşında olan bir devletin Müslümanlara kan kusturuşuna bakacak olursanız, saray dikme yarışına giren o şapşal devlet başkanlarının etrafına bakacak olursanız kardeşlerim, bunu durduracak Müslüman yüreklerden başka kimse yoktur etrafımızda. Bunu görüyoruz kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin ihsanıyla bunlar bize ya da zürriyetlerimize nasip olsun istiyorsak, eğer Yahudi karşısında bir insanın bir Müslüman olarak boyun bükerek beklemesini eğer istemiyorsak kardeşlerim, mutlaka ama mutlaka bu tarihi, bu melun milleti iyi tanıyacağız ve 70 yıl sonra geldikleri noktayı bileceğiz, bakacağız ve ona göre hareket edeceğiz. Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh Hazretleri Mekke'den çıkacağı zaman müşriklerin baskısından dolayı senin gibi bir adam çıkarılmaz. Ente teksibul ma'dum ve takrid dayfe ve tu'inu ala nevaibil hak dedi oradaki bir müşrik. Sen Müslümanlara yardım ediyorsun. Sen mağdum olanlara, fakir fukaraya yardım ediyorsun. Sen insanlığın yardımcısısın Ebu Bekir. Seni kim çıkarabilir? Ben müşriklerle konuşacağım. Bekleyeceksin. Mekke'de kalacaksın. Mekke senden mahrum olmamalı. Müşrik olmasına rağmen bunu söyledi kardeşlerim. Müşrikler dedi ki kullehu felyabud rabbehu fi beytihi. Söyle ona namazlarını evinde kılsın, orucunu evinde tutsun, Kur'an'ını evinde okusun dedi kardeşlerim. Namaz kılmamak bir tarafa bırakın onu. Namazımızı evimizde bile kılmak bizim için bir vebaldir kardeşlerim. Yahudi'yi tanıyıp da namazını evinde kılan kardeşimin namazından Yahudi korkmaz. Siyonizm korkmaz kardeşlerim. Gazze'de çocukları parçalayan, postalarıyla Mescid-i Aksa'ya giren adamlar korkmaz sizin evinizdeki namazlardan. Allah rızası için hocalarımız defaatle bunlardan bahsediyorlar. Kudüs'ü kurtarmak için, Yahudi'yi anlamak, Yahudi'yi sarsmak için mutlaka namazlarımızı evimizden camilere taşımak zorundayız kardeşlerim. Bugün Türkiye'nin, bugün ülkemizin, bugün Anadolu'nun en büyük mektepleridir. Allah rızası için camileri yok bırakmayalım, boş bırakmayalım kardeşlerim. 3-5 tane yaşlı amcamıza terk etmeyelim. Onların da size, sizin de onlara, hepimizin birbirimize ihtiyacı var. Bir şeyler öğreneceksek Allah rızası için Ebu Bekir Efendimiz yerinde duramamıştı kardeşlerim. Evinden dışarı çıktı. Orada ağlayarak Kur'an okuyunca acil koduyla toplandı müşrikler. Dağıtın bu adamı, çıkarın bu adamı dediler. Hemen onun üzerindeki muhafazasını kaldırdı o müşrik, korktu. Dolayısıyla Ebubekir Efendimiz iman inkişafıyla öyle bir çıktı ki sokaklara. Artık sana razı değilim, Allah'ın rızasına razıyım ben. Bırak beni dedi ve Ebubekir Efendimiz'e şu kadar işkence ettiler, tarihe bakarsınız kardeşlerim. O halde bizim görevimiz Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirme noktasında tereddütsüz bir hayat olmakla birlikte mutlaka ama mutlaka, bakın namaz kılalım demiyorum kardeşlerim. Müslüman namazsız olmaz. Müslüman Kur'ansız olmaz. Eğer Hamza gibi, eğer Ebubekir gibi, eğer Ömer, Mus'ab radıyallahu anhum ecmain, onlar gibi Kur'an'a teslim olursak o zaman Siyonizmayı biz alt edeceğiz kardeşlerim. O zaman Siyonizma karşımıza çıktığı zaman dur diyebileceğiz kardeşlerim. Bunların ahtapot gibi kolları altlarında saklı. Bir taraftan Suriye'ye uzanmışlar, bir taraftan Irak'a uzanmışlar, öbür elleri Libya'da, öbür elleri Mısır'da, bir taraftan şimdi Türkiye'ye uzanmaya çalışıyorlar. Bütün bu rüyalarının tahakkuku için de dünyayı büyük bir felakete hazırlıyorlar. Amerikan-Rus savaşlarını tetikleyenler de bunlar kardeşlerim. Türeme ve üreme merkezleri olan emperyalizmayı destekleyen de bunlar kardeşlerim. Bunları tanıyacağız. Buna göre hareket edeceğiz. Onlar o büyücü kazanını üstadın tabiriyle karıştırdıkça bizler içinde erimeyelim. Allah rızası için bu tarihi bilelim. Ve bununla birlikte müşrikleri korkutmayan o namazı evimizde kılmayalım kardeşlerim. Müşrikleri, Yahudileri korkutan namaz camilerde omuz omuza kılınan namazlardır.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'ini. Üstadlarımız tefsirin imamı Fahrur Razi rahmetullahi aleyh hazretleri onu tefsir ederken kardeşlerim omuz omuza geldik huzuruna Allah'ım demektir. İyyâke na'budu diyoruz, İyyâke a'budu demiyoruz. Ben sana kulluk ederim, ben senden yardım dilerim sadece demiyoruz kardeşlerim. Hepimiz birlikte geldik Allah'ım. Dilekçelerimi hepimiz sunduk Allah'ım. Ben sadece gelmiş olsam acizim Allah'ım. Burada senin kıymet verdiğin lev akseme alallahi le eberrah sırrına mazhar olan, dua ettiği zaman duası geri çevrilmeyen kahramanlar var Allah'ım. Dolayısıyla camiye bunun için geldik ya Rabbi diyoruz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in bu demektir. Hepimizle birlikte kabul eyle. Bizim aramızda kaliteli, kalibreli müminler hürmetine de ya Rabbi bizler onlarla sana dilekçemizi sunuyoruz demenin adıdır kardeşlerim. Namazları, camileri terk etmeyelim. Oraları boş bırakmayalım ki Allah Azze ve Celle şu Yahudi postallarından Mescid-i Aksa'yı kurtarsın kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'ye emanet olunuz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Bu kadarla iktifa edelim. Hocalarımız konuşacak. Haklarınızı helal ediniz. Allahümme cealna minel muteşerri'ine bi şeriati Resulillah ve minel mutehallikine bi ahlaki Resulillah ve mines süneni Resulillah. Allahümme enkiz Mescidel Aksa min berasinil Yahud ya Rabbi. Allah Azze ve Celle Mescid-i Aksa'yı, Kudüs mübarek beldeyi kardeşlerim, Mescid-i Aksa'da o kılacağımız namaz hürmetine, fetih namazı hürmetine kardeşlerim, Yahudilerin postallarından kurtarsın. Bizi Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin sünnetine mütemessik bir hayat yaşamaya bizi ihsan etsin onu kardeşlerim. Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetiyle dirilmeyi bizlere ihsan buyursun. Allah azze ve celle emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfirullah ve etubu ileyh.